Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Sakarya'dayız. Sakarya Hendek'teyiz. Yanımızda üreticimiz, bayimiz, distribütörümüz, laboratuvar sahibi Gülcan Hanım, Mutlu Bey ve arazimizin sahibi Şenay Bey var. Öncelikle arazi sahibinden başlayayım. Şenay Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Köyümüze, bahçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yanımızda Gülcan Hanım var. Sakarya Toprak Analiz Laboratuvarı'nın sahibi. Sol tarafımda Mutlu Bey var. Mutlu Kaya Hendek Bölge Distribütörümüz. 100% gübre siyah toprağı Gülcan Hanım aracılığıyla Şenay Bey'e buluşturan, bahçesine bu şekilde güzel bir şekilde tonajını, verimini, kalitesini arttıran kişiler.
Evet.
Öncelikle Şenay Bey sizden başlayalım.
Evet, buyurun.
Merhaba öncelikle.
Merhabalar efendim.
Burası kaç dekar Şenay Bey?
Burası 16 dönüm.
16 dekar. Buranın tamamında 100% gübre siyah toprağı biz kullandık.
Kullandık. Bütün bahçelerde kullandık.
Mutlu Bey size söylemişti tüm bahçelerinize.
Evet.
Aslında 16 dekardan fazla, yaklaşık 50 dönüm fındıklık var.
Tabii 50 dönüm tarlamız var. Evet.
Cins olaraktan burası nedir cinsi?
Biz burada yomra diyoruz. Bu genelde iki ve tekli olarak veriyor. 3 çok nadir oluyor. Burada yomra diyorlar ama genelde yomra denmiyor herhalde size.
Foşa.
Foşa deniyormuş ama bizde yomra denir buna.
Foşa cinsi. Yomra cinsi deniyor.
Evet.
Halkın bildiği tarzda.
Evet. Ve %99'u yomra. Çok az sivri fındık dediğimiz var. Başka fındık da yok burada.
Yıllardan beri siz burayı işletiyorsunuz.
Evet.
Mutlu Bey buranın
Yaklaşık 50-60 yıllık bir tarla burası. Baba tabii tabii tabii.
babadan, dededen, atadan kalan. Mutlu Bey gelmişti, buranın sağlam bir budamasını yapmıştı.
Evet.
Güzel bir şekilde demiştik verimi daha güzel olur. Öncelikle arazinize girdik maşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Yani fındıktan arkadaşlar burası yıkılıyor aşamasına gelmiş. Tebrik ederim.
Şükürler olsun. Evet.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Hem emeği geçenlere. Şenay abi, geçen sene ve ondan önceki senelerle arasındaki farkı biliyorsun. Yani arazinin durumunu, toprak yapısını, Gülcan Hanım toprak analizini yapmıştı.
Evet. Evet.
Analiz sonucuna göre gübrelememizi, programlamamızı detaylı bir şekilde uygulamıştık.
Evet.
100% gübre, siyah toprak ve besleme grupları sizde farklılık yarattı mı bu fındıklığınızda?
Şimdi yaklaşık biz Mutlu Bey'le kesim işimiz bu sene 3. yılımıza girdik. Sağ olsun Mutlu Bey bu konuda hem sizleri hem Gülcan Hanım'ı ve bir sürü değerli dostlar bu işle alakalı tanıştırdı bize. İlk kesim ve budamayla başladık.
Evet.
Burada bir kökümüzde minimum 15 ile 20 arasında dalımız vardı.
Fazlaydı.
Evet, bu duruma getirdi. Peşinden ilk yıl, ikinci yıl sizlerle yani gübreleme ile tanışamadık.
Evet.
Daldan bir şeyler yaptık, farklı şeyler yaptık filan.
Besleme yaptınız.
Eski usullerle en son toprak tahlilinde işte Gülcan Hanım'ı getirdi. Peşinden sizler geldiniz ve ona göre uygulamaya başladık.
Bu sene size ciddi söyleyeyim, yani ben <laughs> böyle bir ürün bekliyordum desem Allah var ya beklemiyordum.
Neredeyse %100'e yakın bir artış oldu mu?
%100'ün çok ötesi, biz bu tarladan bugüne kadar 2750 kilonun üstüne çıkamadık.
Şu anda gözüken
Şu andaki bizim oğlumun arkadaşları ve sayım yapan arkadaşlarla sayımda 9150 kilo fındık tespitimiz var.
maşallah. Bu da 3 ton, 3 katına yakın yapar.
3, 6, 9, evet. Evet, aynen öyle.
Maşallah, maşallah.
Öyle.
Önemli olan zaten üretici Şenay Bey zor kazanıyor. Bilinçli tarımdaki arkadaşlar en büyük aşamamız Şenay Bey gibi üreticilerimiz ve Mutlu Bey gibi, <clears throat> Gülcan Hanım gibi bu konuyla alakalı uzman profesyonel kadrolar ne yapıyor? Dal sayısını azaltıyor. Dal sayısının çok olması çok mahsul alacağınız anlamına gelmiyor.
Evet.
Bilinçli tarıma 3 yıl önce başlanmış, 14-13 daldan 4 dala 5 dala düşürülmüş. Bu da ne yapıyor? Fındıklığın hava almasını, güneş görmesini sağlıyor. Bu da ne yapıyor? Çotanakların daha fazla, sürgünün daha fazla olmasını, bitkinin sağlıklı bir şekilde hava su alışverişini sağlıyor. Bu da tonajı artmasını sağlattırıyor. Verimini 3. yıldan sonra artık almaya başladık.
Yani bu sene bunu yakaladık. İnşallah devamında da zaten her iki arkadaşımız hem Mutlu Bey hem Gülcan Hanım takip ediyor. Analiz sonuçlarına göre bundan sonraki süreçte neler yapacağımızı da bize söyleyeceklerdir. Takibini yaptığımız için zaten biraz reklamı bol bir tarla <laughs> oldu birazcık. Çünkü ben rahmet ya yok, ben göze geleceğini düşünmüyorum.
Göze gelmesin. Maşallah.
Çünkü tarlamı kimseden kıskanmıyorum.
Siz bilinen bir kişiliksiniz bölge halkı bakımından, o yüzden.
Yani <laughs> ben bunu iyilik yapmak gibi görüyorum.
Evet. Doğru.
Çünkü bilmediğiniz şeyi bilen insan saklarsa bilgisine hainlik yapmış olur. Ben hem ülkeme hem dostlarıma karşı hainlik yapmayı hiç düşünmedim. Çünkü bunu göstermeyle insanımızın idrak etmesi mümkün.
Çok sağ olun.
Çünkü ben yaşadım, gördüm, inandırdılar. İnandırdıktan sonra yani öyle bir uygulama yaptık ki biz 60-65 bin dalı 12 bin dala düşürdük. Hatta şöyle bir şey dediler. Benim hem siyasetten biraz, aktif siyasetten biraz bu işlere dönüşümle birlikte babamı kaybetmiştim.
Allah rahmet eylesin.
Ya biraz bu bizim başkan herhalde kafayı yedi, hırsını fındıklardan çıkarıyor kelimelerini dahi duydum. Ama size şunu söyleyeyim. Bir yıl, ikinci yıl ve bu sene yoldan geçen arıyor. Abi böyle fındık oluyormuş, oluyormuş, oluyormuş denmeye başladı. Tabii kesim, besleme bunlar entegre bir şey olduğu için önemsiyorum.
Evet.
Yani sizin gibi böyle yeni nesil tarım diyorum ben artık bu işe.
Evet. Doğru.
Belki sizin dilinizde başka bir şey denilebilir. Kendime göre bir terimler de kullanmaya çalışıyorum. Ve özellikle Ürünlerinizin bizim toprağımızdan dalımıza istifade etmesinde işte tarlanın eksikliğini görmede yani tespit etmek gerekiyor.
Tespit etmek
Çünkü gücü kullanmada şimdi şöyle bir arabada yakıt ve motor çok, motor yeni, yakıtınız çok temiz, güzel olabilir. Ama eğer karbüratör ayarlarınız iyi değilse onun gibi düşünüyorum.
bir işe yaramaz.
Yani o entegreyi yakaladığınız zaman yüzünüz gülüyor böyle malı <laughs> gördüğünüz zaman yani.
Evet. Maşallah. İşte burada devreye kim giriyor?
Maşallah.
Gülcan Hanım giriyor.
<laughs>
Evet.
Gülcan Hanım merhabalar öncelikle.
Estağfurullah. Merhaba, hoş geldiniz.
Şenay Bey'den biz çok bizi mutlu edecek şeyleri duyduk. Aslında bunların mimarlarından bir tanesi siz ve Mutlu Bey'siniz.
Evet,
Aslında her şey topraktan başlıyor. Biz bunu biliyoruz. Toprak analizinin önemini her çiftçimize Türkiye genelinde söylüyoruz.
evet.
Araziyle alakalı, Şenay Bey'le alakalı zaten bütün bilgiye sahipsiniz. 2-3 yıldan beri danışmanlığını yapıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Siz neler gördünüz farklılık Şenay Bey'in ilave olaraktan?
Şimdi burada özellikle altını çizmek istediğim bir durum var. Biz evet analizini yapıyoruz. Birçok kişiye analiz yapıyoruz. Türkiye genelinde analizler yapıyoruz. Burada analize uyum sağlamak ve analizdeki yazılan her öneriyi dikkate alarak, uygulayarak başarıya kavuştuk.
Doğru uygulama.
Yani evet, biz burada toprağımızın neye ihtiyacı var bunun tespitini yaptık. Toprak ne istiyor, hangi dönemde neyi istiyor bunun tespitini yaptık. Ve bunları Şenay Başkan gerçekten hiç ihmal etmeden birbirimizle görüşerek, istişare yaparak, bahçeleri gezerek gerçekten iklim çünkü etkili oluyor bazen uygulama dönemleriyle ilgili. Geldik, kontrollerimizi yaptık. Evet başkanım, uygulama zamanımız gelmiştir. Verdiğimiz ölçülerde uygulamanızı yapın dedik ve sonuç ortada.
Maşallah.
Maşallah. Yani dekarda 500 kilo hedefimiz.
Evet.
Bu sene de muhtemelen yakalayacağız.
Evet.
Bu olmaz değil. Yani bunu 60 dönüme yakın bir alanda biz sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Her zaman söylüyorum, fındık kendine özel bir ürün. Yani bu işin temelinde evet toprağımızı tanıyacağız, beslememizi yapacağız ama %50 budamadır, %50 beslemedir.
Doğru.
Yani siz bunları toprağınızı tanıyarak, bitkinizi tanıyarak bunlara göre çalışırsanız toprak size veriyor, bitki size veriyor ve verdi. Yani bu hayal değil. Evet, biz bir hedef koymuştuk. Hani şu kadar alırız dekarda diye.
Hayalini kurmuştuk, gerçek oldu.
Evet, yani
<laughs>
Bu çok önemli.
bir hedef koyduğunuz zaman ve bunun için adımlar var. Bu hedefe ulaşmak için adımlar var. Birdenbire çıkamıyorsunuz.
Olmaz. Tabii.
Bu adımları da uygularsanız Düzenli giderseniz hedefinize ulaşıyorsunuz. Çok zor değil.
Kesinlikle.
Bu sadece fındığa özel de değil. Bu her şeyde böyle. Cevizde de böyle, serada da böyle. Siz adımlarınızı bileceksiniz. Bu adımlara göre hareket edeceksiniz. Gerisini Allah'a bırakacaksınız ortada.
Evet.
Yani veriyor.
Çünkü bunu Allah vermiş. Bunda var yılı yok yılı diye bir şey yoktur arkadaşlar.
Hiçbir şey de yok aslında.
Besleme grubunu doğru, düzgün, zamanında toprak analizini yaptığınız sürece zaman içerisinde, periyot içerisinde <clears throat> bitkinin alınabildiği bir formatı vardır. Bu formatı siz hazırladığınız zaman bitkinin ihtiyacı olan kalsiyumunu, potasyumunu, demirini, iz elementini, mineralini, azotunu, fosforunu verdiğiniz sürece bitki de size doğal olaraktan veriyor. Dediğiniz gibi %50 bakım, %50 doğru gübreleme, %20'lik kısmı da artık yapacağınız içerisindeki ilaçlamadan tutun da bütün masraflarınızı kastediyor.
Evet. Ya şunu da altını çizelim. Yani burada evet biz rapor veriyoruz. Şenay Bey uygulama dönemlerini <coughs> telefonla ulaşıyor. Biz istişare yapıyoruz ama araziyi gezmek önemli.
Çok önemli.
Muhakkak bakılması gerekir. Çünkü bu sene Türkiye genelinde iklimler çok değişti.
Kesinlikle.
Uygulama dönemlerimiz değişti. Bitkinin beslenme dönemi, beslenme süreci değişti. Ayrıca biz hedefimiz evet bir ocaktan 10 kilo 15 kilo alma gibi bir hedefimiz varken bazı ocaklarımız 20 kiloya kadar çıktı.
Maşallah.
Burada müdahale etmeniz gerekiyor.
Evet.
Yani siz onu tespit ettiniz, geldiniz. Evet analizimiz vardı. Hasat sonunda bu dönemlerde yaptık. Evet o dönemkine göre ihtiyacımız buydu. Ama gelip bahçeye baktığımızda zararlı tespiti, hastalık tespiti ve üzerindeki tonaj rekolteye göre bir yönlendirme yapmanız gerekiyor.
Evet.
Tekrar acıkabiliyor fındık.
Tabii ki yani bizim karşılamıyor.
Karşılamıyor çünkü.
Yani hep o örneği veririm. Yani 3 çocuğu doyurmak mı ya da 3 kişiyi doyurmak mı, 10 kişiyi doyurmak mı?
Doğru.
Yani biz analiz alırken de soruyoruz bir dönümde kaç ocağınız var, ocağınızda kaç dalınız var?
Evet, o önemli.
Yani 15 dalı beslemek ayrı, 4 dalı beslemek ayrı.
Doğru.
Ama sizin de söylediğiniz gibi çok dal çok fındık demek değildir.
Kesinlikle.
Her zaman söylüyorum, ocağın içi güneş gördüğü sürece bitkimiz, fındığımız veriyor. Hatta burada dikkat ettik, önümüzdeki senenin püsleri de
Yakın alalım.
Evet.
Yakın alalım.
belirginleşmeye başlamış.
Evet.
Yani hala fındık çalışıyor, hala besleme istiyor.
Durmuyor.
Yani burada da var. Bunlar önümüzdeki senenin püsleri oluşmaya başlamış.
Evet.
Bunu da hemen yeri gelmişken söyleyeyim. Lütfen daldan fındık toplamayalım.
Evet.
Bu püslere zarar vermeyelim. Dökülmesini bekleyelim. Evet, İklim bize engel olabiliyor, şartlar zorlaşabiliyor ama işte var yok yılı dediğimiz bundan kaynaklanıyor. Siz bu püse veya işte önümüzdeki senenin çiçek gözlerine zarar verirseniz önümüzdeki seneniz yok senesi oluyor. Hasat da yaptık diye de biz ürünümüzü aldık, hadi bahçemizi kendine bırakalım demiyoruz.
Öyle bir şey yok tabii.
Fındık bu bir canlı ve her zaman bakım istiyor. Hemen analizle başlayın. Ne istiyorsa zamanında verin. Hedef 500 kiloydu, biz arttırıyoruz artık.
İnşallah.
Hedef yükseliyor.
Başka <laughs> bayağı hedef yükseliyor.
<laughs> İnşallah. Evet.
Çünkü veriyor, yani yapacak bir şey yok.
Maşallah.
Biz bakıyoruz, o veriyor. Değil mi başkanım?
Ve işin güzel tarafı şöyle söyleyeyim.
Kolay.
Bu memleketin çoğu bizim tarlalar gibi yaş 50-60 arasında fındık. 50-60 yaşındaki fındıktaki bu gelişimi sağlayabilmek öyle kolay bir şey değil derken yani yaptığınız zaman umutlu olmuyorsunuz.
Kolay bir şey değil.
Hep diyoruz ya yaşlı kök şu bu ama bunu yaşadık, gördük var.
Evet.
Gülcan Hanım'ın dediği gibi şu anda bu fındık seneye sana vereceği ürüne dahi hazırlık yapacak pozisyona geldiği için bizim üretici olarak yaptığımız hataları yarın sizin mamullerinize kusur bularak kendimizi kurtarmamamız lazım.
Yatırım yapıyor.
Evet.
Niye? Şimdi ben püsümü harap ettim. Tahlilimi yaptırıp ihtiyacını vermedim. Seneye mal bekliyorum.
Öyle bir şey yok.
Böyle bir şey de yok. Onun için yani o entegreyi çok iyi bilmek lazım.
Yok.
Yani ürün, atılan ürüne bahane bulmadan üretici olarak ben şunu yapmam lazım. Ben neyi eksik yaptım? Onu bulursak herkes rahat eder.
Tespit etmek.
Yani şimdi gübre anlayışındaki atıştaki bu kolaylaştırıcı unsurlar bizim için aslında çok veli nimet.
Doğru.
Yani ben boru, çinkoyu, demiri bunları hepsini ayrı yerlerden bulup buna verme şansım yok.
Yok.
Bunun çalışmasını bilimsel olarak sizin gibi firmalar ve uzmanlar nezdinde yapıp bize hazır olarak sunduğunuz için ben ne kadar ihtiyaç olduğunu da buradan aldığım zaman bana uygulamak kalıyor, takip etmek kalıyor.
Evet. İşlem de çözülmüş oluyor.
Kesinlikle. Yani benim takipsizliğim ve uygulama eksikliğimi birilerine mal etmemem lazım.
Evet.
Yani birbirimizi suçlayarak gitmememiz lazım.
Sonuç odaklı çalışmak lazım. Bilinçli bir şekilde hareket etmek lazım.
Ortakız. <laughs>
Aynen öyle.
Her zaman söylüyorum, üretici kazanırsa bizler kazanıyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Yani önemli olan burada sizi kazandırmak.
Kesinlikle.
Siz kazandığınız zaman zaten üretici hakikaten vefalı, bırakmıyor.
<clears throat> Doğru.
Çünkü bir yerden çözüm bulmuş, fayda görmüş, niye terk etsin orayı?
Bırakmaz. Doğru.
Önceliğimiz sizin kazanmanız. Biz sonra geliyoruz. Ya Hüseyin Bey. <laughs>
Şimdi Mutlu Bey'e dönelim. Aslında Mutlu Bey bahçenin budamasından, bakımından, gübrelemesinden, zamanında atımına kadar Şenay Bey'e bu konuda teknik desteği sağlayan ve herkesin, bölge halkının 100% gübre siyah toprak besleme grubu ve farklı ürün gruplarını bu arazilerde kullandıraraktan çiftçimizi mutlu eden kişi.
Evet.
Mutlu. İsmi de Mutlu, <laughs> mutlu eden de kişi. Tam da oydu. Mutlu Bey, aslında bu görüşler Şenay Bey'in söylediği, Gülcan Hanım'ın söylediği şeyler bizi çok mutlu ediyor, gururlandırıyor.
Buyurun.
Gururlanmamızdaki en büyük etken sizin işinizi tam dört dörtlük yapıyor olmanız. Öncelikle ben şahsım adına çok teşekkür ederim size.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Şenay Bey'in arazisini biliyordunuz 3 yıldan beri.
Evet.
Değişimi gördük. Biz gelelim bir video çekelim. Bölge halkı bu tarz artık 60 yaşında 50 yaşındaki ben buraya bakım yapsam ne olur, yapmasam ne olur, darımı seyretsem ne olur, seyretmesem ne olur mantığını bir nevi yıkmak bizim amacımız. Çünkü açıldıkça, güneş gördükçe tonajın, verimin, kalitenin ne kadar üst seviyeye geldiğini Karadeniz bölge halkı, aslında sırf bunu Sakarya için söylemeyelim, Giresun'undan Zonguldak'ına, Ordu'sundan değişik il ilçelerimize kadar hepsine aydınlatmış oluyoruz. Öncelikle teşekkür ederim. Çiftçilerimize söyleyeceğiniz neler vardır? Yani bu gördüğünüz sonuçlardan doğrultusunda.
Ya fındık vermeyecek hiçbir arazi yok. Yaşlılık falan da önemli değil. Biz onları yıllık sürgünlerle birlikte gençleştiriyoruz budamayla birlikte.
Hı hı.
Ocağın ortasını güneşlendirmesi falan.
Çok güzel. Tespitini yapıyorsunuz.
Evet.
<clears throat> Doğru zamanda doğru uygulama.
Toprak analiziyle birlikte ne gerekiyorsa onları veriyoruz.
A'dan Z'ye uyguluyoruz.
Takiple birlikte.
Mutlu Bey sonuca odaklı çalışmayı çok sever. Yani aslında çiftçi için geçerli Şenay Bey. Ben Türkiye'nin her yerindeyim biliyorsunuz çekimlerde. Çiftçinin aklı gözündedir. Yani bir şeyi görecek. Gördükten sonra içi de kalbi de gönlü de rahat ediyor. Çünkü bu zamana kadar mermer tozunu gübre diye sattılar. Suyun içerisine boya koydular. Kalsiyum diye sattılar, potasyum diye sattılar.
Evet.
Güvenilir, bilinir firmalardan size uzman danışmanlık yapılacak. Distribütörümüz, laboratuvarımız, üretici firma. Bu benim için firma için önemli değil. Bakanlık onaylı, GTS'li, gübre takip sistemli muhakkak ürünleri almaya dikkat edin. Çünkü bu aşamadaki en büyük neden şu. Beyan edilen oranla ürünün içerisindeki birebir örtüşmesi gerekiyor. Diğer merdiven altı firmalar 5 liraya mal ediyor, 7 liraya piyasaya sunuyor. Ama içerisindeki oranlar kesinlikle birbiriyle tutmuyor. O yüzden de doğru uygulama, doğru şekilde doğru sonuç alınmış. Ben çok teşekkür ediyorum.
Hocam biz bu tarlayı değiştirmeyi düşünüyoruz.
Yani değil mi?
Biz bununla ilgili saksılarda yeni fındık yetiştirdik.
Köklemeyi.
Çünkü böyle bir tarla bu kiloyu verme hayalimiz dahi yokken biz şu anda bu dallara ben yani
Dekarda kaç ocak var Şenay Bey?
yaklaşık burada 860-900 ocağa yakın var.
900 ocak. Yani burası 18 dekar. Dekarda 50 ocak var diyebilir miyiz?
16. 16.
16 dönüm burası.
50'den fazla herhalde.
Elden fazla.
50'den fazla.
50'den fazla.
50'den 50-55 ortalaması geliyor. Yani biz şuna 50 dersek şu andaki gözüken ocak başı biz 10 kiloya çıkardık bunu.
Tabii tabii tabii.
Yani bu da 3 kilo, 2,5 kilo ocak başı alınırken biz bunu 10 kiloya çıkardık.
Tabii tabii aynen öyle.
Yani hedef Nereden nereye geldi?
O da üstü üstüne her sene 2,5 kilo alamıyordunuz yani.
Değil mi?
Tabii canım.
Bir sene yoktu.
Var yılı yoktu.
Tabii tabii.
En yüksek seviye 2,5-3 kiloydu.
Var yılı var, yok yılı var tabii. O oturmuş bir şey burada yani. Bu sene verir, bir sene vermez.
Üçüncü yıl yerden topluyorsun galiba.
Tabii tabii.
Üçüncü yıl.
3 senedir biz fındığımıza el değmiyoruz.
Maşallah maşallah.
Yani 3 senelik koyulan hedefte oraya başlangıçta zaten 3 yıl olarak söylediler bana.
Yani şu andaki seviye.
3
Hı hı.
Evet.
yılı göze al gir bu işe dendi.
<clears throat> Doğru.
Ve ben ikinci yıldan sonra da bu ya fındığı değiştirmeyi düşünürken değişimi görmeye böyle başlayınca biz boş bir arazimiz vardı. Yetiştirdiğimiz fındıkları oraya diktik bu sefer.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Burası değerlenmiş oldu.
<laughs> Yani öyle bir şey yaptık.
Var yok yılı olmadı değil mi
Bakın.
Yok.
başkanım? Yani o önemli.
Şükürler olsun.
Şöyle çekelim.
Gün gün bak gün gün geçer artarak devam ediyor.
Evet.
Yani ben inanıyorum ki seneye çok daha güzel mahsul alacağız.
Daha güzel olacak inşallah.
Yani şu gidişatta püsküllerin oluşmasında vesaire bir de şuna dikkat etmek lazım.
Şöyle şuraya doğru.
Yani Gülcan Hanım'ın söylediği şu, fındık üretimi yapan Türkiye genelindeki çiftçilere şunu söylüyoruz. Daldan fındık toplamayın diyor.
Evet.
Çünkü püsküle zarar verdiğiniz için bir sonraki yıldaki oluşumunda, çotanak oluşumunda çok büyük zararı oluşuyor. Bu da tonajın verimin artmasına.
Başlıyor çünkü. Yani Temmuz ayından itibaren fındık önümüzdeki seneye yatırım yapmaya başlıyor gördüğümüz gibi.
Aşağı bırakmak gerekiyor. Evet.
Eğer bunlara zarar verirseniz işte var yok yılını yaşarsınız.
Ortadan kaldırırsınız.
Yani buna zarar verdiğinizde meyve oluşmuyor demektir. Oluşmayacak demektir. Hani bile bile cinayet aslında, öldürüyorsunuz yani.
Değil mi?
Evet.
O yüzden ona dikkat etmek lazım. Mümkün olduğunca tamamen olgunlaşmasını bekleyip sirkeleyerek yerden toplamanız.
En güzeli de bu.
Ben fındığı tanıdıkça ben size bir şey diyeyim mi?
Hı hı.
Benim inancım bile artmaya başladı. Normal yani bunu dini yönden söylüyorum. Ya, Yaradan öyle bir sistem kurmuş ki tanımak gerekiyor yani.
Maşallah.
Hakikaten tanımak gerekiyor.
Doğru.
Canlı.
Yani canlı.
Canlı.
Kesinlikle.
Canlı. Öncelikle Şener Bey çok teşekkür ederim. Yani bu videoda bize eşlik edip fındık üretimi yapan çiftçilere aydınlattığınız için, bilinçlendirdiğiniz için, sabrın hangi aşamaya geldiğini, zamanla fındık ocağındaki verimin tam 3 kata nasıl artacağını, Gülcan Hanım'ın yapmış olduğu laboratuvar analizi sonucunda doğru gübreleme, doğru zamanlama, doğru ilaçlamayla bu başarıldı.
Biz teşekkür ederiz.
Mutlu Bey'in zamanında gelip arazinizi tespit edip bakması, etmesi, mühendis kadroyla birlikte size detaylı bir şekilde ilgi vermesi.
Evet.
Bunlar bizim için çok mutlu edici şeylerdi. Biz çok teşekkür ederiz.
Kesinlikle.
Hem Mutlu Bey'e, hem Şener Bey'e, hem Gülcan Hanım'a bir üretici olaraktan ürünlerimizi doğru zamanda kullandırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda neredeyiz? Sakarya'dayız, Hendek'teyiz. Yaklaşık 16-18 dekarlık bir fındık arazisindeyiz. Yağlı cinsiydi, doğru mu? Yumra mıydı?
Yomra.
Yomra cinsinde 3 kat tonaj arttı.
Yomra.
Dal seyretmesi, doğru gübreleme, doğru bakım. Tonajım ben artmaz demeyin.
Dekarda 500 kilo alamıyorum niye demesinin sebebi doğru gübreleme, doğru zamanda ilaçlama, doğru toprak analizi yapılmamasıydı. Bunları gördük, canlı canlı yaşadık. Muhakkak Sakarya bölgesinde Gülcan Hanım'la Toprak Analiz Laboratuvarı'yla, Hendek bölgesinde Mutlu Bey'le iletişime geçin. Şenay Bey'in arazisi burada. Herkes gelip görebilir.
Kesinlikle.
Zaten Mutlu Bey herkese reklam yaptı. <laughs> Önümüzdeki sene bu tonajın da 500 kilonun üzerinde. Çünkü biz birçok arazide aynı cinste 14-15 kilo ocak başına standarta bağladık. Oranları çıkardık. Bu yapılmayacak diye bir şey değil.
Hocam ben çok basit bir şey söylemek istiyorum. Aslında benim için çok önemli.
Tabii.
Ülkesini seven insan alabileceği fındığı alamadığı zaman ülkemize eksik görev yapmış oluruz diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü dünyaya satıp döviz olarak ülkemize getirdiğimiz petrolden daha kıymetli bir ürün.
Çok değerli.
O yüzden ben vatanımı seviyorum, vatanımı seviyorum. Askerlik yapmak gibi bir şey. Herkes fındığına gereken ilgiyi göstersin. Ülkesini seviyorsa.
Milli servet.
Evet.
Şenay Bey'in de demiş olduğu gibi %100 gübre siyah toprak yerli ve milli üretim. Dışa bağımlı değil. Milletimi seviyorum, ürünümü seviyorum, ülkeme döviz rezervasyonu, parayı getirebilmek için. Çünkü dünyanın %70'lik fındık ihtiyacını biz Türkiye olaraktan Karadeniz bölge sınırı karşılıyoruz. Bunu söylemeye çalıştınız anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
Çünkü fındıkta her tonaj, her kalibrasyon hem gübreleme hem maliyet hem zaruri giderlerinizde de artışından dolayı fındık da iyi para yaptığı zaman da çiftçi de rahat ediyor. Bu da bizim için çok önemli. Evet arkadaşlar, muhakkak kanalımıza abone olun. Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese Sakarya bölgesinden sevgiler, saygılar dileriz. Görüşmek üzere, iyi günler.